Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aşçı oluyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün bir çekeyim dedim. Bakalım bugün neler olacak. Evet, şimdi yemek pişireceğiz. Bak hangisini pişireceğiz bilmiyorum ama bir tane belki bir patates kızartması güzel olur. Yedi. Neyse. Balık. Balık koyalım bir tane. Ay. Bunlar daha sonra bu aşağıdaki şeyler, barbeküler falan filan. Bir tane tavuk. Zaten meyve suyu da koyacağız yine yanına. Şöyle bu kadar yeter diye düşünüyorum. O zaman şöyle meyveden ekleyelim bir tane. Elma mı bilmiyorum. Aa, birini de yedi. Bunlar meyve suyu için meyveler. 4 tanesi anca yeter zaten. Sonra bunu bir atalım şeye. Meyve suyu makinemize. Şunu şuraya koyalım. Şu da buraya. Şu anda Erzurum'dayım bir de. O yüzden çok video çekemeyeceğim. O yüzden. O yüzden. Dur, bir tane daha koyalım. Şurası ziyan olmasın bir. Ziyan olursa kötü olur. Tamam. Şimdi bu meyve suyunu şuraya koyalım. Karpuz yesin birazcık bu. Balığı fırına atacağız. Bekleyelim. Isınıyor şimdi. Çok güzel. Isındı. Tavuk tavada pişer. Dur dur. Yanlış oldu. <laughs> Pardon, yanlış sıralama yaptım. Bu en son. Bunu koy tabağa. Şunun bir şeyini alalım, kemiğini. Şöyle katanamla kesiyorum. Çok fena kestik.
Çok iyi. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken birkaç şey kaldı. Bunları bir tavaya göndermek. Bunlar tavada pişsin. Tereyağı var burada zaten. Ha. Bütün Kocaeli'deki arkadaşlarıma buradan selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Bütün Kocaeli'deki arkadaşlara selamlar. Canlı yayın yapayım diyorum. Ama arkadaşlarımdan öğrendiğime göre canlı yayın için 202 gibi bir abonem olması gerekiyormuş diye duydum onlardan. Sizler de kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Yani canlı yayınlar gelir inşallah bir gün. Böyle ne bileyim işte. Ben yani canlı yayınlar bir de şey zaten eğlenceli oluyor böyle. Düşünüyorum da diğer YouTuber'lar gibi ben de mikrofon alırım. Küçük mikrofonlar var yani. Onlardan falan. Yemeğimiz hazır. Şuraya ekleyelim. Meyve suyu da yana. Ha, mis gibi bir sabah kahvaltısı oldu arkadaşlar. Balık, tavuk. Mis gibi bence. Yanına da bir tane zaten elma suyu koydum. Elma suyu. Elma herhalde ya. Ya da şeftalidir o. Bilmiyorum valla. Öğrenemedim. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım beğenecek mi? Beğendi. Teker teker yediriyorum. Nedenini söyleyeyim şimdi. Giyiriyor oyunda. O yüzden. Hadi daha. Birazcık da şundan iç bakalım. Mis gibi bir yemek oldu ya. Benim de canım balık çekti şimdi. Oyunda yaprak olsaydı vallahi yaprak sarma yapardık. Bir de doğru ya, pilav var. Ama beyaz pilav. Ye şunu. Hadi bakalım.
Şöyle birkaç dakika çekeceğim. Çok çekmeyeceğim. İyi. Şunu da ye bakalım. Şu da ziyan olmasın. İç bakalım. Mükemmel bir yemek oldu bence diye düşünüyorum. Patates kızartması çok güzel olur sabah kahvaltısında. Bizim burada çok yerler patates kızartması. Şimdi bunu bıçakla keselim. İşte aşçınız Kuzey Alp Dünyası. Bugün sizlere yemek öğreteceğim. Patateslerimizi böyle doğruyoruz. Tabii ben oyunda olduğum için yanları doğramıyorum. Ama siz yanları doğrayın ve çubuk şeklini haline getirin ve alın. Eğer böyle bir kızartma makineniz varsa bunları suda birkaç dakika kızartın. Çok azıcık kararana kadar. Süre doldu. Bekleyin. Tamam. İşte patatesleriniz hazır. Patates de tabii ketçapsız olmaz. Birazcık ketçap sıkın. Bakalım beğenecek mi? Çıtır çıtır olmuş. Duyuyorsunuz ama. Mis gibi olmuş ha yemek. Kıtır çıtır çıtır olmuş. Şu başka birine geçeceğiz. Şu arkadaşa geçeceğiz şimdi. Şimdi ne yapalım? Ay pardon. Yanlış yere bastım. Arkadaşlar bir de bir şey diyeyim mi? YouTuber olmak çok zor ya. Yani ne bileyim oradan onu bulacaksın, şuradan şunu bulacaksın. Yani evde kaldıkça vakit belki birkaç video falan filan çekerim. Zaten hatırlıyorsanız geçen ay iki tane videoyu üst üste çekmiştim hani. Subway Surf videosu bir de Minecraft. Bir de buradan burada edindiğim arkadaşlar vardı. Şimdi onlar da bugün gidecek. Hayırlı yolculuklar dileyim ben onlara. Hayırlı yolculuklar arkadaşlar.
Bak bir güzel videoda çekeriz. Bir Duolingo videosu gibi. Bakalım. Mısır çok güzel olabilir mesela. Mısır neyde pişer beyler? Yani arkadaşlar. Mısır tencerede pişer. Evet. Neden böyle sallanıyorsa artık. Dokunuyorum. Tamam. Bayağı sıcak yapmışız. Tabii bir tane noodle güzel olabilir. Noodle tencerede pişer. Ve tabii acı sosları da unutmam. Burada acı soslarımız var. Şurada ketçap ve mayonezimiz. Şurada limonumuz. Burada karabiber ve tuz. Bayağı öğretici bir video çektim bence. Hem yemek pişirmeyi öğretiyor bu video yani. Aa, bakın size noodle nasıl pişiyor onu öğretmiş oldum. İsteyen varsa acı sos da sıksın ama acı sos ve şeyi karıştırdığımızda acı sos işte ne bileyim baharatları karıştırdığımızda bir de bütün noodle'larla çok güzel oluyor. Birazcık birazcık derken acı acı oluyor. Şimdi biz birazcık bundan, birazcık da şundan. Bakalım inşallah yanmaz. Yanmadı. <laughs> Zaten eğlenceli bir oyun ya benim için. Arada sırada giriyorum. Ha arkadaşlar, bilenler varsa PKX'de yeni güncelleme gelmiş. Böyle bir tane Atari makinesi gelmiş. Böyle şey, ondan kutular mutular çıkıyor. İşte öyle. Arkadaşlar oyunda ben şöyle bir hata buldum şimdi. Eğer böyle durduğumuz zaman böyle dolap açılıyor. Bak yalan söylemiyorum. Yani eğer 18 yaşında olsaydım valla yani kameradan gösterirdim size. Böyle kameradan elimi çekerdim. İşte bak açılıyor böyle.
Bak bekliyorum, açılıyor. Şaşkınım şu anda ya. Zaten şey diyeyim mi? Havalar da çok sıcak ya. İnsanın evde klima açası geliyor. Ben şimdi köyde olduğum için klima yok evde. Yani. Birazcık daha zaman kazansın diye böyle yapıyorum. Çünkü dolap otomatik olarak açılıyor ikide bir. Ay, tamamdır. Son kişimizi de alalım şuradan. Buradan da videoyu bitirelim. Şimdi bu adam da değişik. Başlayalım o zaman yemeğimizi. Şöyle şimdi sosis yer. Size söyleyeyim ben, sosis zararlı zaten. Ben videoda yani adama yedirmek için öyle yapıyorum yani. Yani bu bir oyun yani. Sonra sağlıklı olan, sağlıklı mı sağlıklı brokoli. Brokoli suyu yapacağız arkadaşlar bir tane. Tamam. Yeter bu kadar malzeme. Şöyle brokolimizi de atalım. Çok güzel. Brokoli suyumuz oldu. Brokoli suyumuz buraya. Sonra sosis. Bir saniye, sosis bunda değil, bir saniye. Yanlış oldu. Pardon, yanlış oldu. Kesemiyoruz. Keseceğiz ama katana tutmuyor. Şimdi bu çok güzel bir yemek olur. Bir de bunun sıkıntılı tarafı ise tabaklara koymak ama bir tane şey olduğu için zaten şu geri tuşuna bastığımda şey otomatik olarak gelecek. Tamam arkadaşlar. Pardon, duraklattım. Yemeğimizi şimdi atıyoruz tenceremize. Devam edelim. Bu, siz beklediğiniz vakit beklettim de o yüzden yemeğimiz de hazır. Şimdi bu adam dayanır ya. Bolca acı sos. Sosis. Sosis acı sos oluyor muydu ya? Oluyordu herhalde, hatırlamıyorum ben de.
Pardon. Girdi sahneyi duraklattım. Birazcık abarttım. Tamam. Ya ağzını şapırdatma ya. Burada da videoyu kapatalım artık arkadaşlar. 15 dakika oldu. Herkese iyi tatiller diliyorum. Tekrar diğer videoda görüşmek üzere.